Bildiğiniz gibi barajlı don sistemi uygulanıyor Türkiye'de. Şimdi aday adaylarının birçoğuna bir rakam versen, şuradan dört milletvekilini Çorum için dağıt desen dağıtamayacak
Gazeteci Ayhan Aykanat birçok aday adayının çalışmalarına bakıldığında bir kıymetinin olmadığını ve bunların liderin sırtından meclise gitme havasında olduklarını dile getirdi.
bir bilgi birikimlerine sahip birçoğu. Ve e, kampanya devam ediyor güya ama e, garip bir kampanya süreci. Şimdi baktığım zaman e, birçok aday adayının yaptığı çalışmalar ya da yapmadığı ya da yapıyormuş gibi göründüğü çalışmaların hiçbirisinin kıymet harbiyesinin olmadığı neredeyse görülüyor. E, aday adayları bu seçim özellikle daha çok şuna yüklenmiş. Yani liderin sırtına binip meclise gideyim gibi bir havadalar. Dolayısıyla kendilerinin yaptığı, geçen programda da söyledik, kendileri öne çıkaracak ya da seç şurada adaylar belirlendikten sonra on beş gün sonra, yirmi gün sonra bu isimlerin hangisi akılda kalacak diye bakarsanız yani bu kampanyaya bakmanız yeterli.
Hı hı. Hı hı.
Ve maalesef yani şu, şu açıdan maalesef diyorum, bu bilgi birikimi ve o çapın olmadığını görüyorsunuz bu kampanyada maalesef. Büyük çoğunluğu böyle.
Uzun süredir Amerikancı kampanyalar yürütüldüğünü ancak bunun dışına çıkıp özgür çalışanlarda bulunduğunu anlatan Aykanat, Çorum'da yapılan siyasetle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Uzunca bir süredir Türkiye'de bütün seçim kampanyaları Amerikancı kampanyalar. Ee, bunun dışına çıkıp da e, daha özgün çalışan aday adaylar da var mı? Çorum'da var. Yani daha sessiz, sakin, işte bu işleri klasik yöntemlerle yapmaya çalışanlar da var. Ee, Bir de cumartesi günü tabii AK Parti'de temayül yoklaması var. Hı. Temayül yoklamasında teşkilatlar oy veriyor olacak.
Ayhan abi, orada bir şey soracağım sana sadece. E, il başkanı da katılacak mı temayüle?
Yani bütün aday adaylar katılıyor.
Hayır, millet, mevcut milletvekilleri girmiyor zannedersem o işe.
Yok, girmiyor tabii.
Onlar girmiyor ama hani e, Yusuf Ahlatçı'nın istifa
İl başkanı aday adayıysa o da katılıyor.
o da katılıyor. Ha. Yani onu bir öğrenmek istedim yani.